Gördüm. O da büyük rahatsız.
Fena lolcu o ya.
Bu ne oğlum? Bu skin'in ne farkı var normalinden?
Kanka bu oyun engellenemez bir void zehirdir amına koyayım. Herkes bu oyundan nefret eder ama bu oyunu oynar, anladın mı?
Hiçbir farkı yok Flomore.
Kanka ben off stream LoL oynuyorum bu arada bugün.
Fark ettim kanka. Aa, Çağatay Akman'la off stream beni izliyor ha, onu
Ve
4-5 saat oynuyorum oğlum.
söyleyeyim.
Off stream daha güzel oynuyor. Yayında panik oluyor ya.
Bu arada evet, off stream'de bir şey söyleyeyim mi?
Peki niye böyle kötü oynuyorsun hala?
Off stream'de gerçekten yaratık gibi Leon oynamış bir ara.
Oynuyor oğlum, güzel oynuyor zaten.
Evet, iyi oynuyor. Yayında geriliyor kanka, bunun panik atağı patlıyor yayında.
Olabilir. <clears throat> Büyük ihtimal
Off stream daha iyi ya.
Burada sokaklar aldı mı götler, aldı mı dağlar.
Çağatay ne yiyorsun ya?
Burada sokaklar götteme aldı, götteme yağlar.
Yolladı beni.
Çağatay Melisa var. Game Booster kulaklığına bir şey demek ister misin?
<chuckles> Game Booster kulakını kıracağım.
<laughs>
Melisa sen Game Booster mı kullanıyorsun?
O kim diyordu o babanın Rampage klavyesini kıracağım.
Biri Rampage'e laf ediyor, biri Game Booster.
Kanka ben anlamadım ki Melisa bana cevap vermiyor amına koyayım.
Hayır.
Sanki bir şey dedim bu kıza.
Hayır hayır. Telefonda olduğum için sesi kapatıyorum rahatsız olmasına.
O bence konuşuyor şu anda, bak yanıyor mikrofonu çünkü.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor Melisa.
Diyorum ki telefonda olduğum için telefonu tıkladığım an size ses geliyor alttan alttan. Ben de sesimi kısıyorum. Girdim, açtım ve cevap verdim. Game Booster kulaklığım yok.
Yani Game Booster muhabbeti nereden çıktı?
Sen yaptın amına koyayım.
Sen dedin ya.
Sen kendin dedin ya manyak.
Ben yaptım.
Ben nerede yaptım ya?
Kanka siktir et ya Çağatay.
Nasıl yani?
Ne kullanıyorsun kanka sen?
Ben siz yaptınız diye yaptım oğlum.
Hayır, ilk sen yaptın.
Hayır oğlum, Game Booster'ı ilk kez senden duyduk biz.
Oha, ben böyle bir başlangıç görmedim.
Hatta
Ben Game Booster diye bir marka olduğunu senden öğrendim.
Lan kulaklık linki attın ya sen Flomore.
Flomore bu arada.
Evet oğlum sen
<chuckles>
Tamam evet.
attın ya.
Tamam ona biliyorum, hatırlıyorum. Senden duydum diye attım işte.
Hayatımda Game Booster'ı cümle içinde kullanmadım kanka, öyle söyleyeyim.
<chuckles> Çağatay'a olay örgüsü anlatıyoruz.
Bir şey değil mi? Okey, direkt botu yürüsene.
Bota mı yürüyeyim?
Mahsen sen uyusana kanka.
<chuckles> Her gelen mahzene sarıyor ya.
Gece gece bak.
Ebo bu
Çağatay gideceğim mahallesine olacak
Hı?
Efendim kanka.
ya.
Ebo şey geldi, Lile
<laughs>
Bile.
geldi.
Öldürebiliriz. Öldürürüz onu.
Tamam. Bu var.
Flash'ın var mı? Tamam.
Abi o adam ne yapıyor ya?
Ah ya, ölmem diye düşünüyorum.
Bura karşı Blue'ya yürüme işi mi peki?
Double Volta varmış. Double Volta varmış. Şu jungle'ın rahatlığına baksana. Orospu çocuğunun canını alacağım şimdi, haberi yok ya.
Ne oldu oğlum?
<laughs>
Ne yapabilirim amına koyayım? Ne istiyorsun benden?
Lavuk tavuklarını falan al. Öldüreceğim ya. O örümceklerini var ya suratına tüküreceğim Spider-Man'in önünde.
Of fena sexting yapıyorsun ama sen ha. Örümceklerinin suratına tüküreceğim.
Aşkım Ogi ne haber tatlım, iyi oyunlar. Oo.
Kim o?
Özürlü piç 44.
<laughs> Link patlattı amına.
Özürlü bir dur amına koyayım.
O neymiş ya öyle?
Malatyalı mıymış acaba?
Dakika 2'de gelin. Ayıptır günahtır kanka, adamlar da oyun oynuyor ya.
Lilia yine geldi. Ne yapıyor?
Canı sıkılmış onun ya. Oynarız bu arada.
Ama istiyor.
Oğlum sen niye full camp'ten almadın lan?
Ebo'nun mikrofonu bugün bir değişik mi? Ben demin bir driver yükledim de. Ben de mi öyle geliyor?
Ebo normal.
Ananı sikeyim.
Ah ya keşke pink ward alsaydım, görüş giderdi ya.
Evet.
Erken atamadım.
Anla ki. Jungle diff.
Ananı Fena
Hayda.
Abi oraya da gidilmez ama. Oraya da gidilmez agam. Oraya da gidilmez agam. çok uzak sattın.
Abi kaçacak sandım ya.
Çok uzak sattın. Ya polisi. Oh, oh.
Balerina cappuccino.
Mi bombardino krokodila. Pır pır patapim.
Abi biri zor durumdaymış chatte. Beyler Flomore yayınları sarmaya <laughs> başladı. Ne yapmam lazım? Acil öneri.
İzlemen. İzlemen lazım.
Ona flash var mı bilmiyorum bu arada ya.
Ramican doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Lilia'nın flash'ı var mı?
Yok galiba.
Bota bir oynayalım ya onu. Hatta onu istiyorum.
Bunun yok flash'ı.
De kanka base atarlar ya.
Gerçi
Onlar çıkmışlardır çoktan.
Atarız
Aa lan nasıl öldüm?
<laughs>
Minyon blok yedim. Minyon blok yedim.
Solo'da kim oynuyor?
Ya?
Anti ya.
Garen
Solo'da Garen for win oynuyor.
babası.
Ya
Mahsen chat'e bakabiliyor musun?
Bok for win.
Mahsen chat'e bakabiliyor musun? Ersin bir şey yazdı.
Yok.
Kıtmir'in selamı var, Mahsen'e söyle yazdı.
Köpek miyim lan ben? Amına koydum ben.
<laughs>
Lilia bot side.
Sabahtan beri orada zaten kanka ya eleman.
Onu köpeklere dönüyor biliyorum, amına koydum.
Bağırtma ya.
Bir anda sövdü Ersin'e.
Oğlum sabah işle uyu lan.
Uyu Ersin'e üst perdeyi koydu, işe gidiyorsun git çalış dedi.
Ya ama ben de öyle çalış.
Ben de yürüyorum bota.
Lilia şurada bir yerde. Ha, tam burada değilim, çok iyi. Önümde.
Yürüdüm.
Ne ananı sikeyim senin ya.
Bu Mersin kendi abone değil mi?
Hı. Oğlum beyler.
Aboneymiş.
Kanka bu canla geleyim bir de ben mi vereyim kanka kill? Onu mu istiyorsun? Öleyim mi istiyorsun?
Neyse enti iki tane asisttir deriz.
Beyler diyorsun da yani durum çok...
Buna ilk item nedir? Yok ben o anlamda demedim ya. Öleceğimi
Abi
Kanka mavi item.
Yani şu adam sabahtır bot lane'e geldi.
Hayır hayır hayır.
Adam bize
Tam tüm kamplarını
abi Storm Surge.
kamp attı ve biz bu
aldım kanka.
Türkçesini bilmiyorum.
kampı...
Right.
İlk puan daha iyi, ilk puan.
Ya güzel.
Ne var?
Yani geri düşürmüşsün adamı da.
Okey.
Yok diç puan değil kanka, mavi item.
Yıldırım asası.
Ha, yıldırım asası.
Tam göt sikmeme. Orada.
Oğlum o tipler
Yıldırım asası şey
Onu mu alacağız iyi madem vuralım.
var oynuyor.
Shadow Flame.
Hı.
Çok güzel.
Bu oyun zor ya.
Adam bakalım. Kana susamış almış.
Emir yazmış gene topu zaten.
Ebo ben dikenliyle kaldım direkt.
Okey. Problem değil. 6 olunca öldürebiliriz muhtemelen. 6'ya bile gerek kalmadan belki öldürebiliriz.
Emir yayın açsana buraya.
Değil mi?
Hı hı.
Dur birazdan.
Hmm.
Ben istersen ilk görünmez gideyim sonra W.
Aferin Flomore, böyle ligi kas o çarın.
Olur.
Ne abi? Mert abi?
Böyle çar ligini, çarın ligini kas diyorum sana.
Okey.
Tamam.
Çalış.
Tamam abi.
Paranı ödemeni yapacağım sonra.
Tamam abi sağ ol abi.
Önce iş.
Allah razı olsun abi.
Evet.
Nereye gitti o ya?
Siz de oynasanıza bunu.
Biz de daha demin dışarı oynadık. Bu da vurmadı.
In the Peak Yuumi alsın, sen Draven al.
Açtım.
Çok ya çok şey oldu ya. Lilia yüzünden.
Yo onunla olmadı ya. Biraz skill'leri kaçırdık. Hafif trolledik biz ondan oldu.
<laughs> Flash yok.
Tüh.
Yürüyeceğim bota.
O da gelirken bana sıktı amına koyayım.
Bu mu bu mu?
Savaşçı ya.
Yürüyorum. Biraz bekleyin. Ananı sikeyim.
Hobi olarak nickini yazsana bir onun.
Sikmedim aga.
Senden bir ricada bulunabilir miyim?
Ben mi?
Benden mi?
Senden. Supportumdan.
Tabii abi.
Bu fight direkt W ile atlayıp adama Q at sadece dümdüz.
Nasıl anlamadım.
Ya da Q'sünü attığım birlik W at. Bir kere havaya kaldır, inene kadar öldüreceğim onu.
Ben W adamın karşısında direkt atamıyorum abi. E'siyle bozuyor ya. O yüzden bekletmek zorunda kalıyorum. Ya W'm yok gibi bir şey benim aslında.
Evet.
Öyle bir problem oluyor.
Evet. Öyle bir şey.
Görünmezden atmaya çalışıyorum sadece de.
Görünmezden o zaman ne yap biliyor musun? Çimenlere gir.
Ki o bile yetmeyebilir gibi geliyor bana şu an. 6 olmam lazım bence.
Yeter. Çift
Dive atalım mı? Tek atarım ben onu.
Bozdu yine W attım. Güzel.
Burnumu
Sana tek alt plate'e Yasuo geldi.
Güzel.
Şey,
Jungle Diff. Yani çok salak oynadı ya. Hani botu dara soktu da hiçbir anlamı kalmadı. İki kere tüm kamplarını döndüm.
Çok korktum in the peak. Çok korktum.
Çok abi.
Anne ben çok korktum.
Bağısı var.
Evet. Yasuo da geldi buraya. Burası
Seks.
biraz öyle. E istiyor.
Dive atalım mı abi?
Atabiliriz.
E tutursan tek atarız. Flash yok.
Direkt atacak.
Abi insan değilsin ya. Muazzam.
Bunlar burada yok.
O ne amına koyayım?
Ejderdeler muhtemelen.
Abi şekerim düştü ya, sıkıntı yok.
Bot lane de yok, gözükmüyor. Anlamadım neredeler.
Bana geliyorlardır muhtemelen.
Ama güzel dive'di ya. Denemiş oldum.
İyiydi iyiydi iyiydi.
Güzel E-flash.
Ejder'e gidiyorum.
Var kesemez. Exhaust var.
Onlar da ejderdeler galiba ya. Ejder'e bakalım mı?
Yo, Draven tapta.
Beraber.
Tapa tapta.
Taptalar.
Ha.
Olmadan denemem ya zaten.
Emir geliyorum.
Tamam. Gel bakalım. Koşturacağım üstüme.
Bekle bekle, daha çok uzaktayım, dur.
<laughs>
Belgesel.
<laughs> Tamam böceği oldu.
O ne lan?
Beni de büyük rencide etme işi var ya.
Üşendim ya ona yürümeye. Kesin.
Sıkıntı yok, aldım ben.
Mesela bu takımda jungle oynamak çok okey ya. Tüm lane'ler kazanıyor amına koyayım. Rahatlığa bak. Hasar vurmama bile gerek yok.
Ebo aman aman kazanmıyordu da hiç umurunda olmadı.
Onun flash'ı İyisin. İyisin. Güzel combo.
Eyvallah. Duy duy amına kodumun Ebonivon'u duy, challenger'lar övüyor sen yarram gibi konuş.
Senin anneni götünden sikeyim.
Aa!
Aptal gibi oynadın. Aptal.
Nasıl aptal gibi oynadım ya?
Aptal gibi oynadın. Aptal gibi oynadın.
Ya siktir git, ne alaka?
Adam bizi deli dehşet kemplerken gittin adamın ormanını döndün.
Tamam, evet, Evet döndüm.
Ne yaptın? Tek övündüğün şey bu.
Yarrağı yedi. 2 level fark var.
ormanı döndü.
Tam 2 level fark var.
Ormanı döndüm. Ormanı döndüm.
Kavga etmeyin.
Bir kere mesela senden neyi görmedim biliyor musun? Bu adam buraya gelecek. Dur ben şuna bir counter jungle atmadan.
Lan oğlum
şuraya bir counter gank atayım dediğin.
Adamın oraya gelmesi saçma. Onu niye düşüneyim? Gelmiş 3 level ölmüş bir daha yürüyor sana.
Abi, abi Ya bir kere gel ya.
Abi
bir kere vazgeç abi ya. Bir kere vazgeç. Bir kere şu oyundan vazgeç. Orospu çocuğu bir kere vazgeç ya. Bir kez olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Hak ettiysem eyvallah ya.
Babam böyle pas yapmayı nereden öğrendi?
Nefret ediyorum amına koyayım ya. Gerçekten nefret ediyorum ya.
Abi lütfen boşanmayın.
Her gün ama kanka yani oynadığımız bütün oyunların hepsinde aynı ya.
Çağatay evde mi vardı?
Evet.
<laughs> Sessiz kanka.
Oğlum ne vuruyor lan? Ne vuruyor lan? İkinci item neydi?
Minik geldi de çete kanka.
Shadow Flame. Shadow Flame.
Neydi lan o? Ne ateş?
Gölge alev.
Gölge alev.
Ha,
Emir kesme lan.
Abi kıl var.
Miniyim hayırlı olsun.
Yavaş, yavaş geç, yavaş lan.
Ne aldın lan minik?
Arsenal.
Arsenal'ınkini almış.
Arsenal'ınki çok güzel ya.
Rakip jungle, rakip jungle, rakip jungle.
Şu.
Bu adama base'ini mi bekliyor ya?
Ya ne yapacağım ya?
Harbi base'de mi bekliyorlar?
Galiba.
Kanka şu an birazdan sol altta bir şey yazacak.
FF gibi mi?
Ama galiba Draven vermek istemiyor.
Adam kafama flash bastı ya.
Geliyorum.
Flash yok.
Lan niye ignite atmıyorsun oğlum? Yana yana ölsün.
Oğlum bastım da flash attı.
Yes yes.
Abi. İyisiniz.
Ben Ebo'ya saldım, Ebo bana saldı.
Yo almayacağım ya. Senin saldığın kili de almak istemiyorum.
Ne?
Al sen.
Anasının amıymış be.
Senin o boklu killine ihtiyacım yok.
Al.
Senin o bok kiline de kalmadık yani Flomore.
Seni cezalandırıyorum amına koyayım.
Yapma ne olur. Bana her şeyi de.
Kot pantolonumu giyip gideceğim birazdan.
Siktir, bu adam zayıf galiba beyler.
O zaman Flomore Ebo'ya support oynasın.
Tamam dur, ben ona Yuumi oynayayım bir sonraki elde.
Hiç çekilmez ya.
Ama kesin kavga çıkar ya kesin.
Yo, Yuumi oynayacağım, hoca süreceğim.
Yuumi Draven işte karşıdaki.
Yani ben ne alaka?
Flash yok, flash yok, flash yok.
Atabilirsin?
Kaldır elimi. Yok mu?
Ya şu an nasıl düz atamam ki, E atıyor direkt.
Hayda.
Tek atarım onu.
Çalmaya çalışıp çalamama işi.
Elitin üzerinde mahzen yazmıyormuş ya, çalamadık.
De.
Bunu koyacağım ya.
Mahzen biraz low elo ya kanka, çaldırır da biz.
Abi bunu vallahi keseriz ya. Sana basarsa öldürürüm bunu direkt. Ama geçti. Şekerim düştü.
Geliyorum geliyorum geliyorum, yoldayım.
Ya abi Yasuo yuttum yanlışlıkla ya.
Bunun support'u hiç çekilmez, lütfen oynama. Hadi lan oradan. Amına koydum.
Abi burası tapa yazar ya.
Firariymiş. Oğlum kule varmış lan, bitti.
Abi para çıkmıyor. Ne yapacağım? Kendi jungle'ımda döneyim.
Oyun atmıyor. Base'de de beklemiyor.
Oyun sonu hasar benim 2K muhtemelen.
Phantom Dancer Allah.
Yok almıyorum ki artık. Skipliyorum o itemi.
Çağatay kanka bilme... Aman Çağatay diyorum ya. Aslında bilmediğin şeyler hakkında yorum yapma.
Kolektör alıyorum onun yerine.
Yok, normalde onu alıyordu.
Ejder'e gidelim ya. Ejder free gibi, ne diyorsun?
Ebedi nerflediler ya, daha az vuruyor artık.
25-26 saniye ultim var. Bir şeyler yaparız.
Sen adam senin Elo'nun 50 katı da yani konuşmazsa.
Kaça kadar yayın bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir soru yok amına koyayım ya. Her gün, her gün yayın sikimin keyfine kadar.
Aa devam ediyor. Şurada sanırım. Evet.
Kısa mı yayın? He, kısa diyeyim de 9 saat yapayım değil mi?
Abi lane'leri pushlayıp bitirelim mi oyunu ya?
Öyle yapıyorum ben.
Bitirelim, bende alamet var.
Alamet var bizim adamda.
Var neden seni kovalıyor?
Draven'ın flash'ı yok, Yasuo'nun flash'ı yok.
Beyze kadar yürümüş adam ya. Ya geliyorum bir de arkalarından.
Ne yapıyorsun lan? Al Ebo.
Evet. Teşekkür ederiz sana. Allah razı olsun.
Kullanmaz mısın?
O nasıl bir şey lan?
Geliyor.
O ne kanka? Herkes tek atıyor bizden.
Oğlum adamı kağıt gibi kesiyorsunuz lan.
Pat.
Burası çeşmeye girdiğiniz yer ya.
Saat.
Eyvallah
Kişi vuruyor bana.
Hayır hayır hayır.
Neye güldün pek? Bana mı?
Yok sana niye güleyim ya?
Güldün şimdi.
Harbi Çağatay komik misin amına koyayım sanki.
Yaptım amına koyayım. Komik bir şey yaptım.
Ben şeye güldüm. Lafini YouTube içeri götürmeye çalıştım.
Efekt yaptım dedim, ona güldüm dedim.
Ben Emre.
Ben Emre.
Ebo sakin kaldı, verdim abi.
Kalmadı bu kardeşim, verme. Honorunu da istemiyorum. Honor da verme bana.
Senden fazla vurmuş kanka.